Sabahın Sultanı Seda Sayan programında duygu yüklü bir an yaşandı. Son bölümde Ali, uzun bir bekleyişin ardından evlenmediğini itiraf etti. Ancak sürpriz bir açıklamayla Ayşe'nin duygusal dünyasını sarsacak bir gerçeği gün yüzüne çıkardı. Ali, Ayşe'yi kıskandırmak amacıyla başka bir kadınla görüntülenmesinin altında yatan motivasyonunu paylaştı. Ayşe'nin duygusal iniş çıkışları ve Ali'nin cesur itirafı, izleyicileri ekrana kilitleyerek ilişkiler dünyasının içine çekti. Ali'nin kıskançlık stratejisinin nasıl bir dönemeçte buluşacağı ve Ayşe ile olan ilişkisi üzerindeki etkileri gelecek bölümlerde merak konusu oldu. Sabahın Sultanı aşkın karmaşık labirentinde izleyicilere duygusal bir yolculuk sunmaya devam ediyor. Gelecek magazin haberlerinden haberdar olmak için Magazin otuz dört'e abone olmayı unutmayın.